Herkese merhaba. Excel dersleriyle karşınızdayım. Bu ilk dersimiz. Excel ile ilgili temel birkaç bilgi vermek istiyorum. Tablo nasıl yapılır? Hücre, işte satır, sütun nedir? <clears throat> Gibi birkaç bilgiyi verdikten sonra derslerimize geçeceğiz. Öncelikle satır ve sütun kavramlarından bahsedelim. Yukarıda görmüş olduğunuz A, B, C, D, E gibi. Şurada bakın bazı nedir harfler var. Bunlar satır isimleri, pardon sütun isimleridir. Bakın A sütunu, B sütunu, C sütunu gibi. Kenarda gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5 gibi aşağıya doğru giden bu kısımlarda, bu numaralarda satır numaralarıdır arkadaşlar. C2 ya da C3 hücresi dediğimiz zaman da şu C sütunuyla 3. satırın birleşiminden oluşan hücredir. Buraya C3 hücresi diyeceğiz. İşte atıyorum buraya mesela H sütununun 11. hücresi neresi oluyor? Şurası oluyor. Buraya da kısaca H11 diyeceğiz. Şimdi tablo oluşturalım bir tane. Bunun için de önce bir Excel yazalım şöyle. Daha sonra arkadaşlar bu da pratik bir bilgidir. İşte atıyorum CTRL C yap. Bunu aşağıya çek. Gel buraya CTRL V yaz gibi. Böyle uzun yollardan gitmeyeceğiz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Mesela buraya Excel yazdık. A1 hücresindeki şu Excel yazısını çoğaltmak istiyoruz değil mi? Mesela yan satıra veya hemen alt satıra çoğaltmak istiyoruz. Bunun için şurada görmüş olduğunuz yani A1 hücresi seçiliyken faremizi getiriyoruz. Sağ alt kısımdaki noktaya getirip tutup aşağı doğru o A10 hücresine kadar çekiyoruz. Şimdi şu A1'den A10'a kadar olan hücreyi seçip yine aynı mantıkla tutuyoruz ve G sütununa kadar ne yapıyoruz? Tutup çekiyoruz. Bu şekilde Excel yazısını A1 hücresinden G10 hücresine kadar çoğaltmış oluyoruz. Şimdi hemen bir tablo oluşturalım. Tabloyu oluşturmak için bu aralığı seçip ister şöyle yaparsınız bakın. Sağ tıklarsınız. Hücreleri biçimlendir deyip buradan kenarlığa gelirsiniz. Buradan istediğiniz şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. Mesela işte çerçeve oluşturursunuz. İç kısımlarını da oluşturursunuz. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Değişik bir şekil vermek istiyorsunuz belki.
Fare yardımıyla işte kenarlıkları ayarlayıp iç kısmı doldurup tamam diyebilirsiniz. Ancak ben daha pratik bir yolunu size göstermek istiyorum. Hücreler seçiliyken bu kısma geliyoruz. Bakın şu anda kenarlık yok diyor. Bu pencereyi açıp gelip tüm kenarlıklar derseniz yine aynı işlemi yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen arkasından isterseniz şöyle bir şey yapalım. Yazı stilini değiştirelim. Bunun için buraya geliyoruz. İşte Arial'i seçiyoruz mesela. Yazı boyutunu buradan küçültüyoruz ya da büyütüyoruz. Veya aynı işlemi şuradan da yapabiliriz. Bakın şu şekilde küçültebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Ben yine Calibri'ye geliyorum. Calibre 11 veya Calibre 12 olsun. Biraz daha net gözükür diye tahmin ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar temel olarak verebileceğimiz başka bir bilgi de kısa yol tuşları. Kısa yol tuşları Excel'de önemli. Hızlı işlem yapmanız açısından bayağı bir gerekli. Şimdi mesela bunu 100. satıra kadar uzatalım. Bakın hücrenin altından tuttuğum aşağıya doğru 100. satıra kadar ne yaptım? Çektim. Şimdi A1 hücresine geri dönelim. Ve işte atıyorum böyle bir tabloda çalışıyorsunuz ve alt hücrelere gitmeniz gerekiyor. Veya en alt hücreye gitmeniz gerekiyor. Bunun için klavyeden CTRL tuşuna basıyorsunuz. Aynı şekilde yine klavye üzerinde bulunan yön tuşlarından alt yön tuşuna, alt ok tuşuna basıp en aşağıya iniyorsunuz. Veya aynı işlemi işte CTRL sağ tuş yapıp sağa ya da CTRL üst tuş yapıp yukarı yönlü tuş yapıp yukarı veya sol tuş yapıp sol tarafa getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında hemen CTRL Z ile geri alalım. İstediğiniz yerdeki tabloyu silebiliyorsunuz. Ama ancak şöyle yapmayacağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Mesela D sütunundaki hücreleri silmek istiyorsunuz. Sadece tablo kısımlarını silmek istiyorsunuz diyelim. Gelip buradan Delete'ye basmayacağız. Neden? Çünkü tabloya hiçbir etki etmiyor. İçerideki hücre içindeki yazıyı siliyor. Hemen CTRL Z ile geri alalım. Peki ne yapacağız? Pratik bir yolu şu. Mesela kenarlık yok dersiniz. Buradaki kenarlıklar gider. Fakat şimdi seçili kısmı bakın şöyle bir bırakayım. Gördüğünüz gibi biraz yaklaştırayım hatta. Şöyle CTRL ile yaklaştırayım. Bakın şu kenardaki kısımlar da gitti. Yani Excel yazısının sol tarafındaki ve sağ tarafındaki kısımlar da gitti. Bunları da düzeltmek için şöyle bu kısmı seçtik. Hatta biraz şöyle küçültelim. Bu kısmı seçtik. CTRL'ye basıp şurayı da seçiyorum. Hemen arkasından arkadaşlar yine geliyorum bakın buraya. Bu benim çok kullandığım bir yoldur. Dış kenarlıklar diyorum. Ve bakın şu kısım gitti. Sadece şu A'dan C'ye ve E'den G'ye kadar olan kısımlar kaldı. Şu D sütunu tamamen silindi. Şimdi yazıları da sildim. Bakın böyle iki tane ayrı tablo oluşturmuş olduk. Şimdi CTRL Z ile geri alalım. Şöyle ilk haline geri dönsün. Evet. Şimdi yazı <clears throat> tipinden devam edelim arkadaşlar. Ne yapabiliriz arkadaşlar şimdi burada başka? İşte kalınlık, italiklik, alt çizgi gibi durumlar var. Bunları tekrar eski haline getirelim. Daha sonra işte yazı rengini değiştirebiliyoruz buradan. Örnek olarak işte bunu kırmızı yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde tablonun arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Tema rengini değiştirebilirsiniz. İşte şöyle bir şey ortaya çıkacaktır. Bunu yine eski haline getirmek için bakın şurada beyazı kullanmayacağız arkadaşlar. Arka plan beyaz demeyeceğiz. Tabi seçili değil. Bu yüzden de olmadı. Şimdi olacak. Bakın bu şekilde bir işlem yapmamanızı öneriyorum. Çünkü bu çıktı alacaksanız özellikle çok kötü bir renk bırakabiliyor. Orada çok kötü bir işlem gibi görünebiliyor. Bu yüzden dolgu yok diyeceğiz ve kağıdın özgün rengini kullanmasını sağlayabileceğiz arkadaşlar. Bir başka noktada yine şöyle hızlıca birden 10'a kadar bütün satırları seçtim. Herhangi bir numara üzerine gelip sağ klik yaptığımda satır yüksekliği çıkacak. Bunu işte 15 yapabilirsiniz. Biraz daha büyük bir satır, pardon 15 değil 25 yapacağız. 25 yapıp daha büyük bir satır oluşturabilirsiniz. Ortaya çıkarabilirsiniz. Sütunda da yine A'dan G'ye kadar olan bütün sütunları seçtikten sonra herhangi bir sütun harfinin üzerine gelip sağ klik yaparak sütun genişliğini belirtmek için şu pencereye ulaşabilirsiniz. Bunu da işte atalım 35 yapalım. Şöyle çok büyük oldu. Ne yapalım? İşte 20 yapalım mesela bunu da. Biraz daha küçük olsun. Evet. Yani şu şekilde bir tablo oluşturabilirsiniz. Tabloyu düzenleyebilirsiniz. Bunun dışında yine tüm tabloyu seçtim. Bunun ardından mesela şurada hizalama olayımız var. İşte yazıyı yukarıya ve ortaya hizala dediğiniz zaman gördüğünüz gibi üstte ve ortada yer aldığını görüyoruz yazının. Yine tüm tablomuzu seçelim. Sağa dayalı ya da pardon, sağa dayalı ya da sola dayalı ya da ortaya dayalı yazılar oluşturabiliyoruz. Şu şekilde yaptığımızda da tam ortaya orta denecek şekilde geliyor. Bu da aşağıya yaslıyor. Ki ben genelde şu şekilde kullanıyorum. Sağa dayalı ve ortalanmış şekilde, hücreye ortalanmış şekilde kullanıyorum. Bunun dışında biraz da menülerden bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle bu giriş menüsünde şurada koşullu biçimlendirme falan filan bunları şeyde göreceğiz. Yani ilerleyen derslerimizde zaten anlatacağız ama önemli olduğunu düşündüğüm birkaç noktayı hemen burada anlatmak istiyorum. Mesela eklede şimdi hemen gösterebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Sayfa düzeni, evet, sayfa düzeni biraz önemli. İşte yönlendirme. Bu diyelim ki çıktı alacaksınız. Çıktıyı alırken işte nedir? Dikey mi, yatay mı? Yani nasıl yapacaksınız? Sayfa düzeni olarak nasıl olacak? Bunu belirliyorsunuz. İşte A5 mi, A4 mü? Yoksa diğer tiplerde mi kağıt kullanıyorsunuz? Bunu belirlemek için de buradan yapacağız işlemleri. Yazdırma alanı, bu çok önemli. Bayağı önemli hatta. Şimdi diyelim ki bu tabloyu çıkartacağız ama işte şurada da farklı yazılar var. Biz çıkartacağımız zaman bunların hepsi bir bütün olarak algılanacak ve buna göre işlem yapılacak çıktı işleminde. Ancak şöyle yaparsak yazdırılacak alanı şu şekilde belirleyip bakın. Şimdi sadece burayı göreceğiz. Tüm sayfayı sığdır diyelim. Sayfayı tüm satır, pardon, zaten öyleymiş, o durumdaymış. Sayfayı tek sütuna sığdır. Bakın sadece benim istediğim hücreleri sayfa içine aldı. Gerisini, yani şu kısmı dışarıda bıraktı arkadaşlar. Bunun dışında formüller var. Şimdi bizim dersimizin konusu buradan ilerlemeyecek. Yani formülleri buradan işte tek tek seçip ona göre işlem yapmayacağız. Biz formülleri genelde elle yazacağız. Buranın daha pratik olduğunu düşünebilirsiniz ama öğrenmek istiyorsanız elle yazarak daha iyi sonuçlar alabileceğinizi bilmelisiniz. Yani bunun dışında işte gözden geçir, veri ve görünüm kısımları var. Bu görünüm kısmı önemli. Buradan isterseniz biraz devam edelim.
Burada formül çubuğu ve başlıklar gibi tikli olan alanlar var bakın. Formül çubuğunu kaldırırsanız şuradaki formül çubuğunu etkinsiz hale getirmiş olursunuz. Başlıklar diyor. Şimdi başlıkları kaldırdığınız zaman hücre başlıklarını işte hatta şöyle diyelim pardon, satır ve sütun başlıklarını kaldırmış olursunuz. <clears throat> Bunu çok fazla tavsiye etmem. Kılavuz çizgileri bakın seçili olmayınca gördüğünüz gibi şurada görebiliyorsunuz. Her taraf bembeyaz oldu. Kılavuz çizgileri de çok önemli. Bunun dışında işte bir de tabii bence en önemli kısımlardan biri makrolar. Makroları da sanırım bir 10-15 ders sonra işleyeceğiz. Çok büyük kolaylıklardır makrolar. İşte bazı kodlar yazmamız gerekecek vesaire. Bunları o derslerde mutlaka inceleyeceğiz. Bunun dışında yaptık işlemi. Excel'de çalıştık. Daha sonra kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için şurada bakın bir kaydet butonumuz var. Buraya basabiliriz. Ya da bunun kısa yol tuşları CTRL-S'dir. Bir başka noktası da dosyayı açabilirsiniz. Buradan kaydet diyebilirsiniz. Farklı kaydet diyebilirsiniz. Yazdırmak için yazdır diyebilirsiniz. Ya da bunun kısa yol tuşu CTRL-P'dir. Paylaş diyebilirsiniz. Dışa aktar diyebilirsiniz. Şimdi dışa aktarı da kısaca bir göstermek istiyorum. Dışa aktar dediğiniz zaman burada bir PDF XPS belgesi oluşturuluyor bakın. Bu şekilde PDF dosyaları ya da XPS dosyaları oluşturabilirsiniz. Dosya türünü değiştir dendiği zaman da bakın bu XLS yani 97-2003 çalışma kitabı olarak kaydedebiliyorsunuz. Burada diğer türler de var. Yani bunları da işte ihtiyaca göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derslerde artık yavaş yavaş Excel'de çalışmaya başlayacağız. Tablolar oluşturacağız. Grafikler oluşturacağız. Bununla ilgili daha çok işlem yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.